Bugün sizlerle birlikte bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Neden video çekemiyorum? Hemen bundan bahsedeyim. <clears throat> Arkadaşlar ben şu anda yani upload hızım o kadar düşük ki yani video atacak kadar şeyim yok. Ya bir dakikalık video bile yüklemem yani benim bayağı uzun sürüyor. <clears throat> Bayağı oyun videosu çekiyorum ama hala upload edemiyorum. Sebebini yani internetimin hızına bağlıyorum çünkü hızı gerçekten düştü. Yani nasıl diyebilirim artık. Siz düşünün. Yani bayağı yavaş. Artık yani serverlara girmemde bile sıkıntı oluyor. Bug'lar oluyor, laglar. Eskiden hiçbiri yoktu bunların. İnternet hızım bayağı yüksekti. Tabii ki bunun sebebi benim açıkçası. Ben düşürdüm diyeceğim. Tabii ki başkaları da bağlandı. Yani bir şeyleri indirince zaten ya benim internetim çöktü gibi bir şey yani o kadar şey ki. Şimdi ee, şöyle <clears throat> hemen bir bir şeylerden de bahsedeceğim. Ee, <clears throat> şu anda e, Bandicam'la video çekiyorum görüyorsunuz. Şu anda internetsiz bir alandayım. Tabii ki videomu yükleme, yükleyeceğim. Eve gidince yolda çekeceğim zaten bazı videolarımı. Şimdi arkadaşlar ee, ben size ne söyleyeyim? Şimdi bazı oyunlar yükledim. Bunları Steam. Papers, Please oynayacağız. Birlikte video çekeceğim. Yani biliyorum seviyorsunuz Papers, Please'i. Bu yüzden onunla oynayacağız. Unturned gelecek. Five Night falan gelecek. Hatta Five Night'e ben arkadaşlar <clears throat> sadece altıncı gecenin zorluğunu gösterebilmek için altıncı geceyi de geçtim. Yani altıncı geceyi <clears throat> pardon çok özür dilerim. altıncı geceyi yapmaya çalışacağız falan. İşte serverlarda oynayacağız. Yeni serverlar tanıtacağım. Ee, işte Counter Strike bir altıda falan oynayacağız. Jailbreak falan oynayacağız. Ee, arkadaşlar şimdi ee, E T S iki gelir. Ben en yüksek ayarda oynuyorum onu. Şimdi kendi texture pack'imi yapıyordum. Yani resmini de şu şekilde düşündüm de değiştireceğim. Yani değiştiririm büyük ihtimalle çünkü güzel olmadı. Şimdi arkadaşlar ben Garry's Mod'da oynuyorum. Tabii ki tam sürüm değil maalesef. Ee, Garry's Mod'u almayı da düşünüyorum. Yani alabilirsem güzel olur. Çünkü alabilirsem belki birlikte oynayabiliriz serverlarda. Çünkü benimki şu anda crack. Yani pek bir şey yok. Normal Garry's Mod zaten. Yani onda bir şeyler gösterebilirim sizlere.
Eğer fullünü de Steam'den alabilirsem birlikte oynayabiliriz. Hatta video çekeceğim zaten aldığım zaman. Ee, şimdi yani böyle bütün oyunlarımdan çekmeye gayret edeceğim. Hem de çok gayret edeceğim. Bütün oyunlarımdan çekmeyi, yüklemeye. Elimde olan imkanlarla video renderlayacağım. Tabii ki uzun sürede bir video gelecek. Çünkü biliyorsunuz ki video çekemiyorum arkadaşlar. Oyun videoları çekeceğim ayrıca. Ee, yani oyun videolarım var ama yükleyemiyorum. Anlatmıştım zaten videonun başında. Umarım videonun tamamını izlemişsinizdir arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar, başarılar. Yani gelecek senenize öğrenciler için de hepinizi tebrik ediyorum. Hangi sınıfı geçtiyseniz geçin, kaldıysanız kalın. Takdir, teşekkür. Hepinizi tebrik ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar, iyi tatiller. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada son bir konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Minecraft'ta benim bir Bukkit server'ım var. Yani şu anda port açıl açabilirim. Açarsam güzel mi olur bilmiyorum. bir yedi iki için sanırım. Ya port açmaya çalışacağım arkadaşlar. Port açabiliyorum ama ben beceremedim sayılır. Sizin bana önerileriniz varsa lütfen şey yapın. Çünkü ben server'ıma port açamadım bir türlü arkadaşlar. Ee, açabilirsem gerçekten güzel olur ve birlikte oynayabileceğiz. Ee, yani kuzenim falan, admin falan olacak. Zaten biz benim server'ım kurulu, biz Hamachi'den oynuyoruz. Hamachi'den oynuyorduk biz. O şekilde oynuyorduk zaten Hamachi'den. Yani bu kadar diyeceğim. Yani hepinize görüşmek üzere. Bay bay.